Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz iki parça, metal ayaklı kek servis ve salata kasesi takımı, altı yüz doksan dokuz lira. altı adet kahve cam kupa bardakları, üç yüz doksan yedi lira. altı adet kapaklı cam kavanoz seti, dört yüz seksen iki lira. kırk beş metre boyutunda hafif, taşınabilir hortum makinesi, dört yüz elli bir lira. Philips, lazer epilasyon aleti iki yıl garantili, bin sekiz yüz lira. Araba, yıkama yüksek basınçlı püskürtücü, iki yüz yirmi beş lira. Karaca, Oya altı kişilik kahve fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Şık, ginko yaprağı duvar saati, dört yüz on beş lira. Çift, kişilik çiçek desenli yatak seti, üç yüz doksan lira. dört adet, akrilik şeffaf şekerlik, yüz seksen lira. Üçlü, şeffaf meyve tepsi seti, beş yüz on lira. bir adet, atıştırmalık tepsisi seti, üç yüz elli dört lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. iki adet, paslanmaz çelik şekerlik seti, iki yüz doksan dokuz lira. üç katlı, şeffaf meyve atıştırmalık, servis tepsisi, üç yüz yetmiş beş lira. Bayan, günlük uzun kollu ince elbise, üç yüz yetmiş dokuz lira. Güçlü, damperli cam yan sehpa, yuvalı sehpa seti, üç yüz yetmiş lira. Çok katmanlı şık bambu ayakkabı rafı, bin otuz altı lira. Bayan, baget çanta, yüz kırk yedi lira. Modern, tuvalet fırçası ve tutucu, yüz altmış altı lira. Çift, kişilik üç parça çiçek desenli, yorgan kılıfı seti, üç yüz otuz lira. altı parça, banyo aksesuar seti, yüz yetmiş iki lira. Çekmeceli, ahşap takı kutusu, üç yüz kırk dokuz lira. altı adet, çizgili cam kokteyl seti, üç yüz elli lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hayat, ağacı altı kişilik kahve fincan takımı, beş yüz yirmi dokuz lira. Paslanmaz, çelik baharat kavanozları seti, iki yüz doksan üç lira. Paslanmaz, çelik mutfak peynir sebze rendesi, yüz sekiz lira. Dörtlü, lüks çay ve kahve bardakları, iki yüz elli sekiz lira. yirmi bir parça, mavi çiçek desenli, porselen çay takımı, yedi yüz altmış bir lira. on altı litrelik kapaklı çelik tencere, sekiz yüz yetmiş lira. Döküm, kare ızgara tavası, üç yüz beş lira. dört adet, seksen litrelik plastik depolama kutusu, yedi yüz doksan iki lira. Bayan, zip tasarımı geniş parça pantolon, doksan altı lira. Banyo, depolama ünitesi, altı yüz altmış bir lira.
on sekiz parça, porselen beyaz kare yemek takımı, bin yetmiş dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Döner, baharat kutusu seti, üç yüz altmış üç lira. Oval, tabaklı kristal cam çay bardağı seti, dört yüz otuz beş lira. Bayan, dantel spagetti askılı iç giyim seti, iki yüz yirmi dokuz lira. Çift, kişilik çiçek desenli yatak örtü seti, üç yüz yetmiş sekiz lira. Tahliyeli iki katlı bulaşık kurutucu rafı, dört yüz lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan seti, altı yüz on dokuz lira. Karaca, indüksiyon tabanlı sekiz parça, çelik tencere seti, iki bin beş yüz doksan lira. Madame, Koka yedi parça titanyum, tencere seti, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Emsan, altı kişilik kahve, fincan takımı, beş yüz doksan lira. Altılı, paslanmaz çelik, meyve ve kahvaltı çatal seti, seksen dokuz lira. Güçlü, mini araba süpürgesi, yüz elli yedi lira. Çift, kişilik çiçek desenli mikrofiber, nevresim takımı, üç yüz yirmi lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Plastik, depolama sepeti, yetmiş beş lira. Karaca, on parça granit tencere tava seti, bin üç yüz elli lira. Korkmaz, çelik çift katmanlı piknik kamp termosu, üç yüz doksan lira. Büyük, boy saklama kabı tanesi, yüz on altı lira. Üçlü, kayık tabak seti, iki yüz doksan dokuz lira. Tepsili, metal saklama kabı, iki yüz doksan lira. on dört parça, altı kişilik kahvaltı takımı, beş yüz doksan lira. yedi parça, siyah granit tencere seti, sekiz yüz elli lira. yirmi çarpı otuz santim boyutunda servis tepsisi, kırk iki lira. Altılı yuvarlak saklama kabı seti, iki yüz otuz bir lira. altı adet, kristal kulplu çay, Nescafe kupa bardak seti, yüz yirmi beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. üç adet, mikrofiber yorgan seti, altı yüz doksan lira. üç adet, büyük boy yorgan, saklama çantası tanesi, yetmiş beş lira. beş parça, lüks banyo seti, iki yüz kırk dokuz lira. Erkek, günlük rahat pijama takımı, iki yüz doksan lira. Güzü, yuvarlak emaye fırın tepsi seti tanesi, yüz seksen dokuz lira. Küçük, kızların sevimli puantiyeli kolsuz elbise, yüz otuz dört lira. Dörtlü, pamuklu el havlu seti tanesi, doksan bir lira. iki adet, sevimli bebek elbise, yüz kırk lira.
beş adet, desenli melamin çorba kasesi tanesi, yüz yirmi beş lira. yedi parça, lüks baharat takımı, dört yüz on beş lira. Dörtlü, plastik kesme tahtası toplamı, yüz seksen beş lira. Standlı, tuzluk biberlik seti, iki yüz otuz dokuz lira. Siyah, dayanıklı seramik güveç seti tanesi, üç yüz on lira. Üçlü, banyo havlu seti, yüz yetmiş lira. sekiz parça, porselen çay bardağı ve çaydanlık, altı yüz elli lira. altı adet, waffle bulaşık havluları, iki yüz yetmiş bir lira. Kaymaz, banyo paspası, elli lira. Bayan, çizgili desenli spor ayakkabısı, iki yüz altmış sekiz lira. Bayan, kalp desenli pijama takımı, yüz elli lira. Gri, ay ışığı bileklik, elli beş lira. Hisi, bir arada börek yapma makinesi, elli beş lira. Bombeli, cam kavanoz iki litre kapasiteli, iki yüz doksan dokuz lira. Çift katmanlı çiçek standı dört yüz yirmi beş lira. Bir adet çorba tenceresi iki yüz doksan dokuz lira. on iki rulo, la iplik çilesi örgü ipliği, üç yüz altmış yedi lira. dört mevsim, evrensel kanepe örtüsü, iki yüz on yedi lira. Altılı, Ar Yıldız çok amaçlı bıçak toplamı, yüz yetmiş bir lira. Deniz, form on sekiz parça altı kişilik porselen yemek takımı, yedi yüz lira. yedi parça granit tencere yirmi, yirmi dört, yirmi altı santim boyutlarında yirmi altı santim boyutunda tava set bin üç yüz doksan lira. iki adet, iki virgül beş litre kapasiteli geniş saklama kabı, iki yüz otuz lira. yirmi adet, çamaşır mandalı, otuz yedi lira. Paşabahçe, dört adet iki bölmeli cam saklama kabı, iki yüz otuz lira. Büyük, boy cam sunum kasesi, iki yüz doksan lira. Üçlü, taç döküm granit sahan seti, üç yüz lira. Dörtlü, çok amaçlı on bakliyat saklama kabı seti, yüz doksan dokuz lira. Karaca, indüksiyon tabanlı çelik çaydanlık takımı, beş yüz elli lira. Karaca, porselen kase tanesi, yüz lira. altı adet, yirmi dört santim boyutunda dik sunum, servis kahvaltı tabağı tanesi, kırk dokuz lira. Paslanmaz çelik sarımsak ezici pres, yirmi beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.